Şimdi yarın, cumartesi, yarın da bir iki tane obezite hastası var. Onların şimdi bugünden hazırlıklarını yapacağız. Endoskopisini yapacağız. Endoskopilerini detaylı olarak çekeceğim. Hastayla görüştüm, izinlerini aldım. Onu muhtemelen detaylı bir video olarak yine paylaşacağım. Başını da aşağı doğru eğ. Evet, Zeynep gitti galiba şu an. Günaydın. Uykun mu var biraz? Evet, hepimiz çıkıyor muyuz?
Evet.
Hemşire hanım, ben, monitör.
Çıkıyoruzdur herhalde. Evet.
Nasılsın?
İyiyim hocam. Siz?
Heyecanlı mısın biraz?
Yok hocam ya, ne heyecanlı.
He? Hemşire hanım midesine bakacağız. Biraz sonra.
Hemşirenin midesi çöp.
Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi hocam.
Korku var mı?
Yok hocam, yok. Korkmuyorum da işte.
Yok değil mi? Genel hastalar bunu soruyor. Ya diyorlar, nasıl yapacağız diyor.
Yok, korkmuyorum hocam. Zaten geçen sefer de olmuş. İşte yine kötü çıkmaz. Çıkarsa üzülürüm sadece.
Ha, midenin kötü çıkmasından üzülüyorsun. Tamam. Peki sabah istifraları oluyor. Yani sabah sabahleyin kusmalar oluyor.
İyileşeyim artık.
O yüzden bir bakacağız acaba midede bir şey mi var?
Her sabah öğrerek uyanmaktan.
Tamam. Şimdi yine gösterelim. Evet.
Çağzın dişlerin arasına.
Ağızlığı takıyoruz. Ağızlığı taktıktan sonra da biraz sonra başlıyoruz. Damardan ilaç veriliyor. Bunu göstersene. Damardan ilacı da verdik. Evet Zeynep'ciğim, gidiyorsun. Şimdi Zeynep'e yakın gidebilirsin. Yüzüne. Hastayı çevirelim hemşire hanım. Omzundan. Çevir çevir. Başını da aşağı doğru eğ. Evet, Zeynep gitti galiba şu an. Yaklaş yüzüne. Şuraya gel. Bakın reflekslerine bakıyoruz. Göz kırpma refleksleri gitti. Evet. Zeynep şu an uyuyor. Ve biz de işlemimize başlayacağız. Sen normal yerine geçebilirsin. Gözleri gidiyor hastanın. Ama yutma refleksi ve görme refleksi henüz kaybolmuyor. O yüzden biraz daha bekliyoruz. Endoskop cihazı rahat bir şekilde gittiği zaman işlem tamamdır. Şimdi burada da yine yutaktan geçerken bakın burada epiglot var. Epiglotu geçtim ve şimdi şurada önümüzde vokal kortlar var. Hasta buradan nefes alıyor. Buradan konuşmamızı sağlıyor. Biz buraya girmeyeceğiz. Bunun altından devam edeceğiz. Şöyle buradan devam ettim. Ve yemek borusuna girdim. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Yemek borusunda sorun yok. Gayet iyiyiz. Biraz daha yaklaşabilirsin. Yaklaş gel. Evet, yavaş yavaş girdik. Şu an yemek borusunun bitimindeyiz. Özofagusun bitimindeyiz. Mideye girdik. İlk izlenim güzel gibi görünüyor. Ama birazcık şişmesini bekleyeceğim midenin.
Birazcık safra salgısı var. Orası çıkıyor değil mi?
Evet.
Hastamız yüzde çıkıyor mu?
Evet.
Tamam, ben de çıkıyorum.
Evet, siz de çıkıyorsunuz.
Tamam, güzel çıkıyor mu?
Hı hı.
Peki içeride biraz şey var. Safra salgısı var. Hani detaylı bir görüntü var mı ona bakacağım. Safra var. Şu an görünürde. Bakın burası midenin çıkışı. Pilor dediğimiz midenin çıkış kısmı. Buradan ince bağırsaklara, yani on iki parmak bağırsağına bağlanıyor burası. Gayet güzel gözüküyor aslına bakarsak. Kapanması var. Tekrar açılıyor ama bir miktar safra reflüsü var burada. Burası bu arada on iki parmak bağırsağına girdik şimdi. on iki parmak bağırsağı da öyle kötü değil. Ama muhtemelen muhtemelen safra reflüsünden dolayı sabahleyin kusmaları oluyor. Ödem olabilir. Belki kusmasının sebebi bu olabilir. Ona da şöyle detaylıca bir görelim. Hastamız mışıl mışıl uyuyor şu an. Peki bir geri geleyim. Bir midenin iç yüzeyini bir görelim. Şimdi bakın geri döndüm. Midenin iç yüzeyine bakıyorum şu an. Yakından şöyle. Bu geri dönüşte kontrol ettiğimiz noktalardan bir tanesi de yaklaş bakalım. Yaklaş. Şurada bakın. Endoskopu yemek borusuyla e, midenin birleştiği kısmı kardioözofageal sfinkter deniyor buraya. Orası sarıyor. Şurası oluyor yani. Şu kısım. Orası tam sarıyor. Yani bir gevşeklik yok. Gayet iyi. Reflüsü yok. Suları aldık. Mide dokusu gayet iyi gözüküyor. Şimdi tekrar aşağıya döndüm. Sadece pilor giriş kısmında hafif hiperemik, yani kızarıklık var. Onun dışında pek de bir şey yok midesinde. Belirgin bir şey var ya sanki.
Evet.
Ödem mi?
Daralmış sanki.
Ödem var sanki. Bu da kusmasını açıklayabilir yani bu. Şimdi bak şurası mide.
Evet, daralma görmüş olan bir var.
Şurası duodenum. Bakalım. Geçmiyor.
Evet, şimdi kontrol etmeyelim. Peki. Aldık fotoğraf değil mi hemşire amca? Ha? Burayı da al bir daha.
Burayı da aldım.
Evet. Tamam. Çıkıyoruz şimdi. Gel tekrar böyle. Şimdi bundan sonra da midenin içerisindeki havayı aspire ediyorum. Şöyle. Ağrı yapmasın yani. Gaz yapmasın diye. Fotoğraf. Evet. Yaklaşabilirsin. Evet. Hemşirem gayet güzel mışıl mışıl uyuyor. Şimdi birazdan uyanacak. Ve hiçbir şey hatırlamadığını söyleyecek bize. Zeynep, biliyor musun bize? Zeynep, günaydın. Zeynep. Zeynep şu an uyuyor. Biraz sonra uyanınca tekrar göstereceğim. Günaydın.
Ölmedim.
Nasılsın?
İyiyim hocam.
Uykun mu var biraz?
Hı hı.
Nasıl hissettin peki?
İyiyim. Siz sorun çıkardım.
Efendim?
Size sorun çıkardım mı?
Hayır, hiçbir sorun çıkarmadın bize, gayet iyiydi. Senin bir şey hissettin mi onu soruyorum. Şu an tabii ki hiçbir dediğimizi hatırlamıyor.
Biraz büyük ihtimal.
Biraz?
Ya da bu poş işte.
Evet, bir şeyler söylüyor Zeynep şu an.
Uyumadan önce de çektik.
Nasıl geçti?
İyiydi hocam.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Herhalde midem de iyidir inşallah. Öyle diyorsunuz. Çok hafif sersemliğim dışında bir şeyim yok.
Evet. Bir şey hissettin mi?
İyiyim. Yok, hiçbir şey hissetmedim. Size sorun çıkarmadıysam onun dışında bir şey hissetmedim.
Neyi hatırlıyorsun en son?
En son uyumayı Serkan'ın anestezi yaptığını hatırlıyorum.
Başka? Ondan sonra?
Yok.
Peki şu, şu an neyi hatırlıyorsun?
Dünyada değilim.
İlk ne hatırlıyorsun?
Şu an uyanırken işte seslendiniz. Onun dışında hiçbir şey hatırlamıyorum yine.
Arası yok mu?
Arası yok.
Tamam.
İyiyim dediğimi falan hatırlıyorum tabii. İyi değilsin dediniz. Onların falan hepsini hatırlıyorum.
İyi değilsin dedim.
Öyle de şey olarak iyi değilsin. Ayılmadın daha anlamında.
Ha, tamam. Evet.
Midemin iyi olduğunu söylediniz. Onu da hatırlıyorum.
Peki bakalım bir biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim hocam size. Öyle. Çirkin çıkmamışımdır inşallah. <laughs>
Hastane vlog çekeceğim. Sabahtan akşama kadar bütün yaptığım işleri kaydedeceğim. Yeni bir hastane vlogda görüşürüz. Şimdi benim hastaneye gitmem lazım. Hadi bay bay. İnsizyonel herni öncesinde bir tane lokal işlem vardı, tırnak çekimi. Ee, hastanın tırnaklarının yan tarafları batmış. Vallahi kesiyoruz işte buraları ya. Kesiyoruz. Bu da bitti. Hala kesiye giremedim. Sonunda bitti. Sekizdi dokuz oldu. Bir saatte de bu bitti. Otoparkta bir biz kalmışız değil mi? Akşam oldu gerçekten. Geceyi ettik. Ama en azından hastalarımız güzel oldu. Vlog bitti. Yeni vloglarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu, videoyu beğenin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Yani de bana böyle destek olabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Nasıl geçti?
Gayet iyiydi hocam herhalde. Siz de uyuyordum gerçi ama o sırada o sırada neler olduysa <laughs> bilemiyorum.
Ha? Güzel geçti, güzel. Bir şey hissettin mi?
Yok, hiçbir şey hissetmedim.
Hı?
Sıfır. Uyudum, uyandım.
Öneriyor musun?
Öneriyorum tabii ki hocam.
Sedasyonlu öneriyorsun ama değil mi? Değil mi?
E, tabii ki hocam. <laughs> Örmeden. Teşekkür ederim hocam. Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.